Ey yayın başlıyor. Yayın başladı. Bir oyuna girelim. Your computer appears aynen abi. Lan dur, buraya gelmesin ama. Sikkom oraya gelmeyecektim, dur. Bunu burada açacaksın. Ne yapıyorsun ya? Buraya alt tab atamıyoruz mu? Dur, bir tab. O iyice çorba oldu, çorba. Bunu taşımak istiyorum. Çık bir dur. Exit lava. Takılıyorum. Burayı burada açmayacaksın hocam. Dur şimdi. Burayı taşı buraya. İkinci monitör ayarlarımı çözmeye çalışıyorum. Hah. Burayı burada kısa abi şunu. Hocamlar şimdi ne yapacağız biliyorsunuz mu? Kütüphane. Bunu oyna diyeceğiz ama. Bunu burada oyna diyeyim. Abi orada açılma işte ya. Niye orada açılıyorsun ki? Buraya nasıl taşıyacağım onu? Şunu bir pencereli yapayım. No ya abi no.
Oyunu bitirdim abi. Oha, ta nereden başlıyor ebesinin nikahı.
Come on. Come on. Stay with me. We're almost there.
Almost there. Almost there.
It's not much further.
Don't stop. Don't.
Come on. Cormac!
So what now?
Now we finish this thing. We're the only ones who can stop Irons from launching Manticore.
It's three of us against an army. It's suicide.
You're right. But it's what he would have done.
Okay.
2 saat bekleyeceğiz mi oraya? Ben yayını kapatayım o zaman ben.